Bizi pataklayacağım. Asikome. Asikome. Ya siktir git. Hayır. Hayır. Aa!
<laughs> Hayatımda gördüğüm en easy win'di.
Ya.
Ez this machine.
Aa! Aa, siktim ben lan.
Hayır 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 hayır.
Lan beni de tuttu.
Deliği merak ediyordun değil mi? Deliği merak ediyordunuz değil mi deli?
Hayır hayır. Hayır hayır.
Deli.
Yiğit beni bırak.
Merak etmiyorum.
Alın size delik amına koyayım.
Merak etmiyorum. Merak etmiyorum. Hayır.
Amına amına koyayım.
Siktirin gidin lan.
Değil mi?
<laughs>
Şu camlar kırılıyor mu acaba? Dur.
Kırılsa ne yazar? Amına sikeyim.
Tamam bırak beni. Bırak.
Ha?
Burası neresi lan? Ana hayır canım.
Uf. Ahtapot Bey. Öldürülür.
<laughs>
<laughs> Aa. <laughs> Kendi attı, kendini attı. Çıkma, amına koyarım seni. Çıkma.
Topot bizi mi alacak lan? Ne yapacak? Ana.
Çıkma. Dur orada. Kal. Aa, hayır,
Aa,
Çıkıyor.
hayır, hayır.
aa.
Bırak beni, bırak beni. Aa! Lanet ahtapot.
Oha!
Ya. Ahtapot tutunca bırakmıyor, haberiniz olsun. <laughs> Yiğit var ya, piçliğine tutuyor sadece. Aha.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Yiğit kafanı sikeyim yine.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Ya.
Yiğit amına koyayım.
Ben dedim tuttuğumu bırakmıyor diye.
Sal beni sal.
Bana vurmayın. Bir yerden sonuna bak. Dur be amına.
<laughs> Tek attı amına.
Lan tek yedi bir de. Bir de tek yedi harbi.
Ne oldu lan?
Ana. Gerizekalı. Ah ah.
Alper bizi çek, bizi
Geri kaç.
Ay
Geri kaç.
çek,
dur.
Geri kaç. Geri kaç.
bizi çek, bizi çek.
<laughs> Dur
Çek.
Çek bizi çek.
çekmeyin.
Gerizekalı bir tutma beni.
Çek bizi.
Ben
Çek bizi Alper.
Ya senin merakından geldi başımıza hep bunlar.
<laughs>
Seni siktim şimdi.
Hayır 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 hayır.
Siktir git. <laughs>
<laughs>
Amına
Ya nasıl ya?
Kaç round'u kaçtın?
koyduklarım. Siktirin gidin. Gelme arkamdan. Gelme arkamdan, atlarım kafana. Arka atlarım kafana dedim sana, amına siktirdim.
Kaç round kaçtın?
Aa!
Soru sordum.
Bırak beni. Beni bırak.
Oğlum nasıl kaldırıyorsun?
<laughs>
Ha.
Ya ne?
<laughs> Gider bana geliyor ya direkt. Kafa da atma.
Bak kafa kafa atmayı öğrendim ben.
Aa. Nasıl atılıyor?
Space C T R L. Hayır.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Arıyorsun.
Nasıl sikeyim ya? <laughs> Kal orada.
Kafa, kafayla kazandım. Kafayla kazandım.
Kaybetti. <laughs> Ay sikeyim, yine mi sen?
Hayır. Hayır. Hayır.
Kepin gidince kel kaldın değil mi? Aman sik. Çık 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 çık. Ne olursun çık. Ne olursun çık. Tutun sana. Alper sen ne yapıyorsun Alper? <laughs> Kel kafasından tutuyor. O söyledi.
Adama bak. Adama bak.
Kardeşim ne yaptım? Adamı Alper ben seni kurtardım orada.
Evet.
Aa. Allah Allah. Hem kurtarıyoruz hem laf diyoruz ya.
Ay ay.
Bırak lan beni. Bırak lan adam bana.
Ya ben nasıl ölüyorum ikidir? Bayılıyorum.
Dur dur dur, atalım şunu, atalım şunu.
Hayır hayır. Hayır.
<laughs>
Tut tut at. Tut at.
Hayır hayır hayır.
Ay.
<laughs> Bırak amını siktiğim, bırak.
Hayır. Aa, tutuyordum oğlum.
<laughs> Tut beni. Tut. Gel. <laughs> Ya da siktir git.
Bırak Alper. Sol, sol eli bırak.
Siktir git ya da siktir git, sen beni beni deli ettin dün. Bırak beni. Bırak! Gene yaptı yapacağını.
Gerizekalı. Dur bir şey diyeceğim. Beyler dur bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Dur. Bana vurmayın. Bir şey diyeceğim.
<coughs> İkimiz de kafa atmaya çalışıp atamıyoruz ama. Aha.
Hayır.
<laughs> Gülerek gitti ama. Sen çok oldun ha. Sen çok oldun ha.
Oo.
Tutundum.
Tutun nasıl? Asiktir. Hayatta. Hayır.
Siktir git. Siktir git.
Ya.
<laughs> Bir.
Vay amına koyayım.
Gidiyor gidiyor. Burası düşecek orası.
Hayır, hayır. Ya.
Hayır.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Hayır. Alper kazanman lazım. Oha amına koyayım. Hadi Alper. Yapabilirsin. Helal lan sana. Aha. Vur vur vur. Bayılt onu. Hayır Alper. Alper hayır Alper. Gitti gitti. Amına koyduğum her seferinde kazanıyor ya.
İşte adam böyle sikerler.